Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz.
What's up?
Mortal Kombat'ta beklenen isim Cassie Cage ve Kung Lao
Oh, He still has a home with the special forces.
He has outgrown you.
karşılaşması.
Round one, fight.
Evet, biz Cassie Cage'i oynatacağız. Oo. Kung Lao'nun çok hızlı olduğunu biliyorum. Onun için uzak kalmayacağım ona. Evet, özellikle kan akıtan damlalarına karşı özel önlemler alacağım ve kafasına da silahla arada bir sıkmam lazım. Evet, gerçekten fighter çok yüksek olan bir isim ve bizi biraz kesti. İşimiz zor arkadaşlar. Ama onun da bayağı bir can azaldı ve ilk tur.
I love my toys.
Gerçekten güçlere baktığımızda efsane bir
Round two.
farkla kazanmak isterdik ama o kadar zorlu kazandık ki anlatamam. Yani o son bir hamle yapsa iş bitiyordu. Evet, bu arada drone'u çok tehlikeli ve bir de böyle kafa yumruklama finisher'ı var. Onu da söyleyelim. Yani şu adam doğrama aletini kullandığı zaman işimiz zorlaşıyor. Ama bizim de drone'umuz var. Evet. Şimdi bir finish yapalım.
Cassie Cage wins.
Cassie Cage'in ikinci rakibi.
I will enjoy you, Cage.
Bakalım Skarlet
You ain't sucking my veins, Bambi.
bize güçlü gelecek mi?
As if you can stop me, human.
Round one, fight.
Kanlı bir bıçakla geldi. O bıçağa dikkat etmemiz lazım. Evet, biraz bir yüz taraması yapalım. Skarlet mı değil mi diye baktırdık. Skarlet'miş. Ama şu bıçağa dikkat arkadaşlar. Yakın oynamamız lazım. Bazı rakiplere yakın oynamak lazım. Street Fighter'da biliyorsunuz bir uzun kollu var. Uzun bacaklı, uzun kollu. Ona çok dikkat etmek lazım. Burada da Mortal'da da aynı şeyler geçerli arkadaşlar. İşte şu görünmez kan damlaları bizi mahvedebilir.
Ama tekmelerimize gücü yetmeyecek gibi duruyor. Zaten Cassie Cage'in en büyük özelliği tekmeleri derken bu arada sıkıntıya girebiliriz her an. Bir iki vurmamız lazım. Evet. İlk tur Cassie Cage'in. Bu arada arkada da Atlı Spor Kulübü var. Koşturuyorlar. Sert başladı. Arkadaşlar artık bir müdahale etmemiz lazım bu olaya. Kaç kaç nereye kadar? Evet, bir finisher denemesi yapıyorum ama hep müdahale ediyor. Bu sefer çok iyi gerçekten. İkinci roundu galiba verdik. Ama yakaladım. Evet. Şöyle bir saplayalım artık silahın kabzasını. Ama arkadaşlar gücümüz çok az. Çok dikkatli dövüşmemiz lazım. Yani hiç hamle vermeden kazanabiliriz ama yakalandık. Evet. 3 tane organımı çıkardı. Dalak, akciğer ve yürek. En sonda azı dişimizi söktü ve ikinci turu kazandı. Zorlu bir rakip gerçekten. Başla. Evet. Final round. Finaldeyiz. Arkadaşlar biraz tekme çalışacağım artık. Ama çalışamıyorum. Adam, hatta kadın. Kadının dibi hatta. Yani gerçekten efsane şeyler yapıyor. Hemen bir yüz taraması daha ve silahla da kafasına bir polat hareketi. Şu köşeye bir sıkıştırsam zaten işi bitti. Oha, kaçtı. Arkadaşlar köşeye sıkıştırırsam yani biliyorsunuz zaten kurtulmak Cassie Cage'den çok zor köşedeyken. Tekmelerle işi bitirir. Ama oyun çok ortada. Her şey olabilir derken kaybediyoruz arkadaşlar. Kaybettik. Scarlett bizi mahvetti.
Scarlet
Alacağın olsun Scarlett diyoruz ve bu videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.